Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İmtihandan sonra bugün on birinci dersimizdeyiz. Dördüncü kısma Allah nasip ederse başlıyoruz. Her kısma isim vermiştik. Hafızamızda daha iyi kalsın diye. Cüzümüz yedi kısım otuz beş başlıktan oluşuyordu. İlk üç kısmı, yani onların isimleri giriş, tanışma ve bidayet dediğimiz başlangıçtı. Onları bitirdikten sonra bugün dördüncü kısımdayız. Dördüncü kısmın ismi nedir? Adı nedir? Harfi met ile sebebi met alakasından meydana gelen tecvidler. Yani burada altı tane tecvidimiz var. Meddi tabi, meddi muttasıl, meddi munfasıl, meddi lazım, meddi arız ve meddi lin olmak üzere. Buradakiler hep neyden meydana geliyor? Harfi met ile sebebi met ilişkisinden. Yani önümüzde bir kelime olacak. O kelimede biz evvela harfi medi arayacağız, sonra sebebi medi arayacağız. Sebebi, sebebi metten bir şey gelmezse işte met tabi olacak. Sebep metten gelene göre değişecek. İşte buradaki tecvidlerden bir tanesi olacak. Sadece meddi linde ise harfi lin yerine, şey harfi met yerine harfi lin gelecek. O zaman niye onu buraya dahil ettiniz diye bir sual gelecek olursa konu bütünlüğü olsun diye. Buralarda hep şu ilk beş tecvidde harfi met ile sebep met alakası var. Sonuncusunda harfi met yerine harfi lin ve sebep met ilişkisi var. Şimdi ismini izah edebildik inşallah. Harfi met ile sebep met ilişkisinden meydana gelen tecvidler. O zaman evvela bunları bilmek gerekiyor. Harfi metle sebep meti bilmemiz gerekiyor ki o alakayı anlayabilelim. Harfi meti daha evvel izah etmiştik. Hatırlatmıştık. Harfi met üç taneydi. Vav, ya, elifti. Bunlar kendisinden önceki harfi bir elif miktarı uzatırlardı. Bunları tanıyoruz, biliyoruz. Peki sebebi met nedir? Bunu bir bilelim. Sebebi met önce kelime manası olarak met uzatmak demektir. Sebebi met ise uzatma sebebi demektir. Bir eliften fazla uzatmayı gerektiren medde denir. Yani sebebi met neye deniyor? Bir eliften fazla uzatmayı gerektiren medde deniyor. O zaman şunu anlamamız gerekiyor. Bir kelimede sebebi metten bir şey varsa orada en aşağı biz iki elif miktarı uzatacağız. Eğer sebep metten bir şey yoksa o zaman bir elif miktarı uzatabiliriz. Peki sebep met nedir? Bir hemze, iki sükundur. Hemze ise dik hemze ve kırık hemze olarak ikiye ayrılır. Sükun ise cezimi zaten biliyoruz. Şedde de sükune dahildir. Şimdi Ahmet kaçıncı dersteyiz? on birinci dersteyiz. on birinci dersimizde imtihandan sonra kaçıncı kısma başlıyoruz? Dördüncü kısma. Dördüncü kısmın ismi ne? Harf met ile sebep met ilişkisinden meydana gelen tecvidler. Bunlar kaç tane? Altı tane.
Biz şu anda birincisini met tabii işleyeceğiz. Buraya başlamadan evvel eğer bunlardan meydana geliyorsa ki öyle, evvela bizim bunları bilmemiz icap ediyor, doğru mu? Yani harfi medi ve sebebi medi bilmemiz gerekiyor. Harfi medi daha evvel anlattık mı? Anlattık. Şimdi neyi bileceğiz? Sebebi medi. Sebebi med ne demek? Bir eliften fazla uzatmayı gerektiren medde deniyor.
Medi.
Peki sebebi med kaça ayrılıyor? İkiye.
İki.
Nedir o? Hemze, sükun.
Hemze sükun.
Hemze nasıl gelebilir? Dik olarak gelebilir, kırık olarak gelebilir. Sükun ne? Şedde, şedde ve cezm.
Cezim.
Burayı anladık.
Anladım.
Doğru mu? Şimdi bakalım tecvide girelim. İlk tecvidimiz meddi tabii. Yani met ne demekti? Her zaman söylediğimiz gibi uzatmak demekti. Tabii demekse doğal uzatma. Yani bir elif miktarı uzatmaya meddi tabii diyoruz. Peki tarifi nedir? Müslümanlar her zaman söylediğimiz gibi önünüzde mutlaka kitabınız olsun, defteriniz, kaleminiz olsun ve her söylediğimizi yazmaya gayret edin. Bugünkü başlığımız da şu. Meddi tabii. Bütün bunları yazdıktan sonra şimdi dördüncü kısmın birinci başlığına meddi tabii'ye giriyoruz. Meddi tabii iki nokta üst üste. Tarifi şu. Bir kelimede harfi metten birisi bulunup sebebi metten bir şey gelmezse meddi tabii olur. Bir elif miktarı uzatılır, hükmü vaciptir. Meddi tabiinin tarifi bu. Peki gelelim şimdi misallere. E'ûzü. Bu bir kelime mi şu anda?
Kelime.
Evet, kelime. İlk evvela biz neyi arayacağız kelimemizde? Harfi medi arayacağız. Çünkü alet ve edevatımız iki tane. Harfi med, sebep med. Bu ikisinden meydana tecvidleri getireceğiz. O zaman ilk önce bir kelime gördüğümüzde neyi arayacağız? Harfi medi. Burada harfi med var mı?
Var hocam.
Hangisidir?
Vav'dır hocam.
Vav. Çünkü kendisi hareketsiz. Kendisi önceki harfin harekesi ne? Ee, ötre.
Dire.
O yüzden vav burada harfi met olmuş.
Harfi met olmuş.
Çok güzel. Alet edevattan ilki geldi mi şu an?
Geldi hocam.
Şimdi ikincisi olarak neyi arayacağız?
Sebebi
Sebep medi arayacağız. Sebep medi hemen şuradan unutmuyoruz. Sebep med ne? Hemze, sükun. Hemze dik olarak da kırık olarak da gelebilir. Sükun cezim olarak da gelebilir. Şedde olarak da gelebilir. Harfi metten hemen sonra arayacağız bunu. Tamam mı?
Tamam.
Harfi medi bulduk. Şimdi harfi metten sonraki harf ne?
V.
Z harfi. Sebep metten bir şey var mı burada?
Yoktur hocam.
Çok güzel. Yoktur derken Müslümanlar şunu kastediyoruz. Hemen harfi metten sonraki harfin üzerinde cezim veya şedde var mı?
Yoktur hocam.
Yok. Hemen buradaki harf dik hemze veya kırık hemze mi?
Hayır hocam.
O zaman burada sebep metten bir şey gelmiş mi?
Gelmemiş hocam.
Gelmemiş. O zaman burada tecvidden ne olmuştur?
Med tabi olmuş.
Meddi tabi olmuştur. E ne yapalım meddi tabi olmuşsa? Bir elif miktarı uzatacağız. Hükmü nedir? Vaciptir. Şimdi şurayı unutmuyoruz. Bir kelimede tecvid kaidesi izah edilirken üç adım takip edilir. Tespit, oluş, netice. Tespit. Bu kelimede ne vardır? Meddi tabi.
Med tabi.
Oluş. Hocam burada ayın harfini çeken harfi metten vav gelmiştir. Sebebi metten bir şey gelmemiştir. Meddi tabi olmuştur. Netice bir elif miktarı uzatmak vaciptir.
Anlaşıldı.
Çok güzel. Şimdi geldik ile. Konumuz meddi tabi. Meddi tabi'nin tarifini nasıl yapıyorduk? Bir kelimede harfi metten birisi bulunup sebebi metten bir şey bulunmazsa bir elif miktarı uzatılır, hükmü vaciptir. İle derken şimdi önce tespit yapacağız. Bu kelimede tespit yap. Ne var tecvidden?
Med tabi var hocam.
E zaten bir tane şu an gör, görüyoruz. Hiç düşünmeden meddi tabi. Med ne demekti? Uzatmak.
Uzatmak demektir.
Tabi ne demekti?
O doğal uzatmak.
Doğal uzatmak. Yani bir elif miktarı uzatmak. Peki oluş nasıl olmuş?
Burada K harfini çeken, Kaf harfini çeken harfi medden ya gelmiştir.
Gaf harfini çeken. Çok güzel.
Sebebi medden bir şey gelmemiştir.
Çok güzel.
Med tabi olmuştur.
Tamam. Oluşu da şimdi anlattım mı? Meddi tabi olmuştur.
Evet hocam.
Çok güzel. Burada konuşulanları yazdık farz ediyoruz. Netice e ne yapalım meddi tabi olmuşsa?
En fazla bir, yani bir elif miktarı uzatılacak.
Heh, bir elif miktarı uzatılması vaciptir.
Uzatılır. Harftir.
Gayet güzel. Kâne. Şimdi baktığımızda ilk neyi arayacağız bir kelimede? Harf medi.
Harfi medi.
Harf med var mı burada?
Vardır hocam.
Elif.
Elif.
Kaf harfini çeken harf metten ne gelmiş?
Elif gelmiştir.
Elif gelmiş. Sevmetten bir şey var mı burada?
Yoktur hocam.
Niye yok diyoruz? Çünkü burada dik hemze göremiyoruz.
Evet hocam.
Kırık hemze de göremiyoruz.
Evet hocam.
E şedde veya cezim de yok. O zaman gelmemiştir. E gelmediyse ne kadar uzatacağız?
Bir elif miktarı.
Çünkü sevmedin tarifi neydi? Bir eliften fazla uzatmayı gerektiren medde deniyordu.
Mesela.
E, gelmediğine göre bir eliften fazla ne yapmıyoruz?
Uzat.
Uzatmıyoruz. Gayet güzel. Bunlar hep tek ha, ha, meddi tabinin olduğu misallerdi. Şimdi iki tane olacak. Ye, u, lu, ne. Bunlar yüzde otuz beş, otuz altı ve otuz yedinci sayfalarda bulunuyor. Daha çok misalde var. Oradan her birerlerini mutlaka okumak gerekiyor. Ye, u, lu, ne. Şimdi burada tecvidden ne var? Tespit. Önce tespit yapacağız. Ne var?
Med tabi var hocam.
İki tane.
İki tane med tabi var.
Aynen. Şimdi e, ilk önce kelimede hep neyi arayacağız?
Med tabi arayacağız. Yani medi arayacağız.
Harfi medi arayacağız.
Harfi medi arayacağız.
Harfi med burada ilk harfi med hangisi?
Vav'dır hocam.
Gaf'tan sonra gelen vav.
Vav evet hocam.
İkincisi lam'dan sonra gelen vav.
Vav'dır hocam.
İki tane harfi med var. Tamam, ilkinden başlıyoruz şimdi. Gaf harfini çeken met harflerinden vav gelmiştir. Değil mi?
Evet hocam.
Sebebi medi biz nerede arayacağız?
Sevmedi. Bir sonraki, yani vav harfi medden vav'dan sonraki harfi
Harfi medden hemen sonra. Çok güzel. Harfi medden hemen sonra ki harf burada lam, onu da aramamız lazım. Sebeb medden bir şey var mı burada?
yoktur hocam.
O zaman burada ne olmuştur?
Med tabi olmuştur.
E ne yapalım?
Bir elif miktarı uzatıyoruz. Hükmü vaciptir.
Çok güzel. Lam'da da aynı şekilde. Lam harfini çeken harfi medden vav gelmiştir. Sebeb medden bir şey gelmemiştir. Binaenaleyh meddi tabii olmuştur. Bir elif miktarı uzatılır. Hükmü vaciptir. S, B, Li. Bak iki tane burada harf met var. Birincisi bu ya, ikincisi buradaki ya. Birincisi ba harfini çekiyor, ikincisi lam harfini çekiyor. Hemen tespit. Burada hocam meddi tabii vardır. Peki nasıl olmuş burada med tabii? Nasıl olmuş? Hocam burada ya, ba'yı çeken harf metten ya gelmiştir. Lamın üzerinde, şuradaki lamda S metten bir şey göremiyoruz. Şedde, cezim, kırık hemze, dik hemze göremiyoruz. Dolayısıyla S metten bir şey gelmemiştir. Med tabi olmuştur. O yüzden netice burayı bir elif miktarı uzatarak okumamız vaciptir. Gayet güzel. Li derken de aynı şekilde lam harfini çeken met harflerinden ya gelmiştir. S metten bir şey gelmemiştir. Met tabi olmuştur. Aynı şekilde burada şu harf metten neye misaldi? Vav.
Vav.
Buradaki ya, buradaki elif.
Elif.
Burada iki tane harf metten vav'a misal. Burada iki tane harf metten ya'ya misal. Burada harf metten iki tane elife misal.
Elif.
Ma, da, me diye okurken yine burada met tabi var. Tekrar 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 vurgulamak gerekiyor. Dördüncü kısım harfi met, sebeb met alakasından meydana geliyordu. O yüzden harfi medi iyi bilmek lazım ve sebeb medi iyi bilmek lazım. Onları anlatmaya gayret ettik. Sonrasında şu an bir kelime gördüğümüzde ilk yapacağımız şey nedir? O kelimede önce harfi medi arayacağız. Harfi medi bulursak hemen peşine neyi arayacağız? Sebeb medi.
Evet.
Sebebi meddin bulunduğu tecvidler önümüzdeki derslerde gelecek. Allah nasip ederse bugün ilk tecvidde sebeb medden bir şey gelmeyen yerlere okuduk. Misaller okuduk. Yani meddi tabi'yi tarif ettik. Med tabi'yi nasıl tarif ediyorduk? Bir kelimede harfi medden birisi bulunup sebeb medden bir şey bulunmazsa med tabi olur. Hükmü vaciptir. Bir elif miktarı uzatarak okunur. Şu an anlatamadığımız, eksik kalan, anlaşılmayan herhangi bir yer var mıdır?
Yok, gayet anlaşıldı hocam.
Şu an mesele tam oldu diyorsun.
Evet hocam.
O zaman önce meddi tabi şu dördüncü kısmın bu başlığı yazılmalı.
Dördüncü kısım ve ismiyle beraber yazılacak. O başlıkla beraber buradaki, e, buradaki maddeler yazılacak.
Anlaşıldı.
Bunun peşine hemen Meddi Tabii diye yeni bir başlık atılacak. O Meddi Tabi'nin tarifini anlatacaklar. Sonrasında altına da misallerin yazılması gerekiyor. Tabii ki sebeb metnin de yazılması icap ediyor. Allahu Teala cümlemizi muvaffak kılsın. İnşallah velhamdülillahi Rabbil alemin.